Biz arkada, Serap'la ben arkadayız, annem önde. Arabayla gidiyoruz, babama Allah'a ısmarladık dedik. Ben arkamı dönüyorum, arabanın arka camından babama bakıyorum, çok hüzünlü bir şekilde bize el sallıyor. Ben de orada ağlıyorum, için için ağlıyorum.
O sahnede bir ışık var ve ışıkta dansçılar hareketlerini yapıyorlar. Işıklar değiştikçe dansçıların yerleri ve konumları ve hikayeleri ona göre değişiyor.
Babası kim Aslı? Bizi tanıştırmadın Aslı. Hazır mısın bunlara?
Aha, göstermelik tamam yani evlendi mi her şey tamam.
Şu an sizin sevmeniz lazım. Bilakis babanın.
Baban sen doğdun, bir hafta geçmedi, Bodrum'a tatile gitti. Hiç olmazsa evimdeyim diye oturuyordum.
Kıymetli babam, canım anam, bir havadisim vardır. Bize bir yol görünür, bilin isterim. Bizlere iyi bakmak, birikimle dönmek, topraklarımıza aletle edevatla bereket getirmek için gurbete gitmektir niyetim.
So, ladies and gentlemen, one important information, please not forget. Tonight at 21:30, we got special for you, Miss Nashira competition. You are all invited.
They were not Americans, they were Turks. And when they came here, I think that they were surprised by the fact that black people and white people did not perform together.
Çiftçiye bakış açısı bitmiş. Çiftçi yok.
Tarım gidiyor bu ülkede. Tarım bitiyor.
300 hanedim bu köy. Kimisi öldü, kimisi tozdan somaya kaçtı.
Bir isim oldum, bir efsane oldum.
Adım Ferdi Gürses. Bugün Türkiye'de beni tanımayan kalmadı Ferdi Gürses'i.
Her şey enteresan, değişik. Araçla konuşuyor.